Part 3 çekiyoruz.
Abi.
Part 3 çekiyoruz ve hala peşimizde. Hala geliyor arkadaşlar. Elinde bıçak var.
Koş. Hayır.
Buradan buradan. Gel.
Nereden gideceğiz? Şuradan şuradan yürü. Koş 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 koş. Lan Arif arkada kaldı Arif.
Burada burada. Bir yerden bir yerden bir yerden.
Allah'ım.
Tamam dur. Yavaş.
Oğlum arkadan geliyor lan.
Dur gel, gözükmüyor.
Vallahi geliyor.
Gördünüz mü arkadaşlar, yakınlaştı.
Allah. Yardım edin.
Orada.
Oğlum geliyor lan geliyor.
Geliyor kaç.
Gel gel kaç.
Kaç kaç.
Dur oradan dur. Gel gel.
Dur değil oğlum. Geliyor. Bir yerden bir yerden koş.
Ya dur dur, gelin buraya.
Oğlum arkadan geldi.
Buran nere?
Geldi bir yandan.
Öyle part